Merhaba değerli Teknik Bakış takipçileri. Bugün çamaşır makinesi eğer su almıyorsa neden almaz? Bunu nasıl çözeriz? Arızası nedir? Bunun hakkında size bir video çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar, eğer makinemiz normal, her şeyi çalışıyor, elektriği taktınız, suyunuz var, şebeke suyunuz geliyor. Ama suyu açtınız, makine su almıyorsa ilk bakacağınız işlem şurada gördüğümüz makinenin arkasındaki su giriş hortumunu sökmek. Suyu kapatıyorsunuz öncelikle. Burayı açıyorsunuz. Vanayı açtığınız zaman buradan su geliyorsa buraya da sorun yok demektir. Sorun şurada başlıyor o zaman. Bunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar, bunun arkasında bir tane filtre var. Filtreyi şöyle tornavida yardımıyla çekiyorsunuz. Şöyle bir plastik filtre var arkadaşlar. Suyun girdiği yerde. Bunun arkasında da solenoid valve var. Bu filtre şu küçük gözenekler tıkandığı için suyu geçirmiyor olabilir. Bunu temizleyip takarsınız. O zaman sorun gider. Eğer sorun buraysa, yani filtreyle ilgiliyse. Burayı temizlediniz ama su yine gelmiyorsa yapacağımız işlem arkadaşlar, üst kapağı söküyoruz. Kapağı kendinize doğru çekip yukarı doğru kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Şurada şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, filtreyi temizledik, su gelmiyorsa bakacağımız ikinci işlem şurada gördüğümüz suyun girişi, bu solenoid var. Bazılarında çiftli sıcak su soğuk su giriş olur. Bazılarında bu eski model olduğu için tek girişli var. Buraya ilk önce şuraya elektrik gelip gelmediğini ölçeceğiz arkadaşlar. Şu valfe. Bu 220 volt. Şunları ölçeceğiz arkadaşlar. Burada elektrik geliyorsa elektrikle ilgili bir sorunumuz da yok demektir. Bunu söktüğümüz zaman soketlerini şöyle çıkarıyoruz. Arkadaşlar, zamanla bunlar paslandığı için, oksitlendiği için şuraya elektrik de geçirmiyor olabilir. Buraları da kontrol edin. Ölçüyorsanız kontrol kalemiyle ölçtüğünüz zaman elektrik geliyorsa buraya da normal. Şu kısımları zımparalayın. Olmadı en son çare şurada klips var bir tane. Klipsi söküyoruz.
Arkadaşlar bunu da ölçtük. Elektrik normal, bobin normal. Eğer bu normal vermiyorsa, buradan elektriği verdiğimiz halde suyu geçirmiyorsa bu valve, solenoid valve diyoruz buna. Bu solenoid valve değişmesi gerekiyor. Bunun tamiri olmuyor. Herhangi bir hırdavatçıya gidip elektrik, elektronik malzeme satan hırdavatçıya gidip bu valve'i alıyorsunuz. Üzerindeki değerlere göre aynısını değiştiriyorsunuz. Sorun giderilmiş oluyor. Tekrar edecek olursak ilk önceki bakacağımız yer su girişinin arkasındaki filtre. Eğer temizse bunun ölçeceğiz elektrik uçlarını. Buraya elektrik geliyor mu gelmiyor mu? Enerji gelip gelmediğine bakacağız. Ondan sonra şuna suyu verdiğimiz zaman şu hortumu çıkarıp su geçiyorsa buna sorun yok demektir. Zaten bundan geçtikten sonra sorun da kalmıyor. Su geçmiyorsa bu valve değişmesi gerekiyor. Genellikle sıkıntı da bundan olur arkadaşlar. Arkadaşlar yine bir uyarı yapayım. Bu işe elektrik bilginiz varsa, eliniz yatkınsa müdahale edin. Ben bir teknik servis veya bir tamirci servis değilim. Ben kendi evimdeki eşyalarımı tamir edip çekiyorum. Sorunlarımı kendim gideriyorum. Bunun bilgi ve donanımına sahip bir insanım. Bu yüzden sizler müdahale etmeyiniz. Sadece bilinçli olun. Tamirci servis çağırdığınız zaman sorunun ne olduğunu bilirseniz dolandırılmazsınız. Esnaflarımızın hepsi öyle değil ama içinde maalesef çok basit bir arıza için kart gitmiş, motor yanmış gibi bir kömür için motoru değiştirenleri gördüm. İşte ne bileyim bir paslanmış WD-40 sıkıp kilidi açabileceği halde kazan iyice kilitlenmiş, rulman değişecek deyip götürmemiz gerekiyor diyenleri gördüm. Bu yüzden önce siz eliniz yatkınsa bu şekilde müdahale edin. Ondan sonra olmazsa servisi çağırırsınız. Dediğim gibi bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup paylaşım yaparsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.